Yine hadiste onu okuma yazma bilen ve bilmeyen her Müslüman okur. Yani okuma yazma bilmiyorsun fakat onu gördüğün zaman Arapça kafir okuyacaksın. Yine hadiste geçiyor İbn Seyyad. İbn Seyyad Medine'de. Bu sahabi normalde Müslüman. Ama öyle alametler çıkıyor üstündeki yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal olduğuna dair şüpheye giriyor. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'i anlattığında sahabiler çok korkmaya başladılar. Ve dedi ki sahabi radıyallahu anh, ya Resulullah biz çok korkuyoruz. Öyle anlattın ki diyor sanki şu çalıların arkasında Deccal ve bize saldıracak diyor. Tamam mı? Sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki korkmayın diyor. Eğer Deccal benim zamanımda çıkarsa diyor ben onu öldürürüm diyor. Fakat eğer ki diyor benim zamanımda çıkmazsa diyor o size bir zarar veremez Allah'ın izniyle. Adem'in yaratılması ile kıyametin kopması arasında Deccal'den daha büyük fitne hiçbir yaratık yoktur. Fitneli hiçbir yaratık yoktur. Yine hadislerde sabit olduğu üzere kadınların fitnesi ve Deccal'in fitnesi en büyük fitneler arasındadır. Kadı İyad diyor ki Deccal'in iki gözü de sakattır çünkü o rivayetlerin tümü sahihtir. Silik olan ferini yitiren göz sakattır, sönüktür. Yeni parlar, böyle parlar bir şekildedir. O da İbn Ömer rivayetinde geçen sağ gözdür. Diyor ki üzerinde kalın bir perde olan göz sol gözdür. Yani iki gözü sakattır. Şimdi İbn Seyyad'a geçiyoruz. İbn Seyyad, İbn Kesir'in anlattığı gibi tabiinin de büyüklerindendir. Diyor ki İmam Malik ve başkaları Umare'den hadis rivayet etmemişlerdir. Yani bu hadis sahih hadistir ama İbn Seyyad şimdiden anlatıyoruz inşallah Deccal değildir. Diyor ki İbn Said'in babası Yahudidir. Doğarken şaşı ve sünnetli olarak doğmuştur. Doğarken şaşı ve sünnetli olarak doğmuştur. Kendisine Deccal denilmiştir. Sonra Müslüman olmuştur. Tabi İbn Sayyad'ın hallerine geçiyoruz inşallah. Hızlı bir şekilde. Diyor ki benim Allah Resulü olduğuma şehadet ediyor musun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Seyyad'a. O da diyor ki ben Allah ve onun peygamberlerine inanırım. Dedi ki İbn Seyyad'a ne görüyorsun?